Ülkemizin yeri. Dünyamızın şekli küreye benzer. Küre üzerinde ülkemizin nerede olduğunu gösterelim. Kırmızı ile gösterilen yer Türkiye'dir. Yaşadığımız ülkenin adı Türkiye'dir. Dünya haritasını inceleyelim. Dünya haritasında sular mavi renktedir. Yani mavi renkler okyanusları, denizleri gösterir. Ülkelerin yerleri ise farklı renkte gösterilir. Dünya haritasında tüm ülkeleri görebiliriz. Bu ülkelerden birkaçını sayalım. Çin, İsveç, Mısır, Rusya, Almanya. Ülkemizi harita üzerinde gösterelim. Kırmızı ile işaretlediğimiz yer Türkiye. Ülkemizin adı Türkiye'dir. Ülkemiz Asya ve Avrupa kıtalarının arasındadır. Ülkemizin Asya kıtasındaki bölümüne Anadolu, Avrupa kıtasındaki bölümüne Trakya denir. Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. Ülkemizde yer alan denizleri harita üzerinde gösterelim. Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi, Akdeniz. Ülkemizde seksen bir tane il vardır. Örneğin Sivas, Bursa, Konya, İzmir. Bu saydıklarımızın her biri birer ildir. Başkentimiz Ankara'dır. En kalabalık ilimiz ise İstanbul'dur. Komşularımız. Ülkemize komşu olan ülkeler vardır. Bu ülkeleri harita üzerinde gösterelim. Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız. Her bağımsız ülkenin sembolü olan bir bayrağı, bir de marşı vardır. Ülkemizin bayrağı Türk bayrağıdır. Ekranda bayrağımızı görüyorsunuz. Bayrağımızda kırmızı rengin üzerinde beyaz ay ve yıldız vardır. Bayrağımıza her zaman saygı göstermeliyiz. Marşımız İstiklal Marşı'dır. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız bağımsızlık sembolümüzdür. Milletimizi tek fikir, tek amaç etrafında birleştiren milli değerlerimizdir. İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır. Okullarda, milli bayramlarda, askerlerin törenlerinde İstiklal Marşı okunur. Konu testi. Ülkemizin başkenti neresidir? Ankara, İstanbul, Bursa. Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Bayrağımızın rengi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Mavi beyaz, kırmızı beyaz, yeşil mavi. Bayrağımız kırmızı beyazdır. İstiklal Marşımız kim tarafından yazılmıştır? İsmet İnönü, Osman Zeki Üngör, Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Aşağıdaki ülkelerden hangisi ülkemizin sınır komşusudur? Yunanistan, Fransa, Almanya.
Yunanistan ülkemize komşu olan ülkelerden biridir. Aşağıdakilerden hangisi Türk bayrağındaki sembollerden biri değildir? Yıldız, güneş, ay. Bayrağımızda ay ve yıldız vardır. Güneş yoktur. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlık sembollerimizden biri değildir? Bayrağımız, İstiklal Marşı, okul. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız bağımsızlık sembollerimizdir. Okul bağımsızlık sembolü değildir. Yaşadığımız ülkenin adı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bulgaristan, Türkiye, Suriye. Yaşadığımız ülkenin adı Türkiye'dir. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde yer alan denizlerden biri değildir? Marmara Denizi, Karadeniz, Kızıldeniz. Kızıldeniz ülkemizde yer alan bir deniz değildir. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler.